Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel benim oğlum. Gel. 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 Gel benim oğlum benim. Oğlum benim. Gel benim oğlum. Gel. Gel benim oğlum. Gel benim aslan oğlum benim. Aslan aslan. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Gel oğlum benim. Gel. Gel benim oğlum. Gel. Gel bir seveyim la yavrum la. Seveyim seni gel. Gel. Gel yavrum benim. Gel benim oğlum. Benim aslan oğlum benim. Gel. Gel bir seveyim seni. Hadi oğlum. Gel bir seveceğim la. Seveceğim la. Seveceğim la oğlum. Gel. Gel benim oğlum. Gel benim oğlum. Hadi seveceğim. Gel. Gel benim oğlum. Gel. Ne oldu? Sen de mi istiyorsun sevilmek? Sen de mi sevilmek istiyorsun? Ne? Oğlum ben seni çok seviyorum. Bu kızım benim. Benim. Minnak kızım benim. Minnak kızım. Benim. Hı. Yo, bu da erkek lan. Pardon. Kızım demişim. Yok bakayım mı? Yok da lan. Gel. Anam. Ağza bak. Hep elimi mahvettiniz. Anam. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Anam yavrum. Dur bakayım sen kız mısın lan? Şş, kız mısın sen? Hı? Kız mısın sen? Sen kız mısın? Ne oldu? Yavrum. Yok erkek o. Kız değil. O erkek. Oğlum ben seni seviyorum. Hanım. Benim güzel oğlum benim. Gel. Gel benim oğlum. Gel. Benim güzel oğluma. Gel. İşte hayvanlara ben bu şekilde yaklaşıyorum. Gel. Bu da tabii muzurluk yapıyor. Bu erkek bunu dövdüğü için. Aslında dövemiyor bu da. Babasına güveniyor. Şerefsiz. Gel benim oğlum. Hı. Ben seni seviyorum, merak etme sen. Merak etme sen. Ben seni daha çok seviyorum. Sen tek başına canavarsın. Kim ne derse desin. Sen tek başına canavarsın, unutma. Tamam aslanım. Tamam lan. Unutma. Sen tek başına canavarsın. Yıkarsın hepsini. Başarırsın sen bunu. Benim çilli milli değişik renkli kızım. Başarırsın sen, başarır. Yersin böyle hepsini böyle yumruklarını döversin. Tamam mı lan? Hı.
Gel, korkma oğlum benim. Gel benim oğlum. Gel benim bal oğlum. Bal oğlum benim. Benim bal tatlısı benim oğlum ya. Ben seni seviyorum oğlum. Ben seni çok seviyorum. Seni dışladılar biliyorum. Her biri çete halinde seni dışladılar. Ama burada kalacak tek kaz varsa o da sensin. Torpillisin lan benden. Gel. Gel. Gel bir seveyim lan seni. Buraya kadar geliyorsun. Kucağıma alınca da cır cır cırlıyorsun. Niye? Niye? Soruyorum niye? Ha? Niye cırlıyorsun ben seni sevdiğim zaman? Korkuyor musun benden? Tabii ben insanım, korkarsın tabii. İnsanlar güvenilsiz yavrum. İnsanlara güvenme ama bana güven ya. Seni tutacağım. <laughs> Bu sefer seni lider olarak tutacağım. Bana güven. Tamam lan. Benim değişik renkli kazım. Evde de var kuşum. O bana çok güveniyor ama sen bana güvenmiyorsun. Çüp çüp. Çüp çüp.